Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Eray. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9 Ocak Perşembe günü gelecek olan mutfak gereçlerini inceleyeceğiz. İyi seyirler. Nehir tatlı kaşığı ve tatlı çatalı adetlik 29. Nehir çay kaşığı 19. Nehir yemek kaşığı ve yemek çatalı 35. Aynı ürünün mutfak gereçleri var arkadaşlar 139. Paşabahçe Villa 3 katlı sunumluk 199. Paşabahçe Rain meşrubat bardağı 65. Paşabahçe Aura altılı çay bardağı 125. LAV Tokyo saklama kabı 125. French Press cam kahve presi 85. 3 ayaklı cam kase 19. Gravürlü cam kupa 17. Sinbo Inox Kettle 459. English Home Inox çay makinesi 1799. English Home Mini Blender seti 1299. Arzum Airchef sıcak hava fritözü 1999. Samsung mikrodalga fırın 2999. Kiwi buharlı halı yıkama makinesi 4799. Phantom dikey süpürge 1599. Arzum Clean Compact süpürge 2999. English Home tost makinesi 1499. Luminarc Opal Kupa 65. Luminarc kase 39. Luminarc tatlı tabağı 39. Luminarc servis tabağı 39. Papilla tava seti ikili 379. Lava döküm basık tencere 1499. Lava döküm sahan 699. Renkli oval kase 35. Aynı ürünün cam kase 35 lira. Hazneli sabunluk 29 lira. Silikon saplı ahşap servis gereçleri 25. 3 bölmeli saklama kabı 25. Evet arkadaşlar, ürünlerimizin sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. İyi günler.